Ya burasını son derece önemsiyorum ben. Bu çok önemli. Şu konuşmalarda hiçbir şeye benzetemiyorum açıkçası. Yani televizyonlarda evet hiç konuşulmuyor değil. Ama kaç şiddetinde olacak, ne zaman olacak, ne olacak, ne zaman olur, evlere girelim mi, 20 sene olmaz mı? Rahatlama konuşmaları bunlar ya. Adamı, soruyu soranları böyle rahatlamak istiyorlar. Bir şeyler duymak istiyorlar. Rahatlamak istiyorlar. Bu değil kardeşim ya bizim derdimiz. 20 sene daha rahatlayalım. İşte 99 bugün bugün. Rahatlayamadık bak bir gün gibi geçti. Bir 30 sene daha bir gün daha geçer. 10 sene sonra mı olur? 20 sene sonra mı olur? 5 sene mi? Onu da bilemiyoruz. Ama daha büyük bir depremin yığılması başladı. 30 sene beklemeyeceğiz. Bunu artık görüyoruz.
Yani insanlar istiyor ki hocam onlara deyin ki 50 sene deprem olmayacak. Onlar da 50 sene boyunca ne evini yenilesin ne bir şey yapsın.
Tabii ya.
Aynı düzen devam edelim. Dünkü depremi unutalım.
Tabii ben belediye başkanı olurum. 10 sene sonra yapsam bana yeter zaten. Bana ne ya, benden sonra Ali düşünsün. Ali de gelir 5 senelik geldim der. Benden sonra Mehmet düşünsün der. En sonuncuya da kabak patlar. O da suçlaramaya başlar. İşte bizden öncekiler yaptı yapmadı. Bu mu yani? Bu zihniyet bu mu? Hala biz zihniyeti değiştiremiyoruz. Ben şimdi eğitim bilim dersine giriyorum. Önce ilim zihniyetini anlatıyorum. Bir insanda ilmi zihniyet yoksa o insan ilim yapamaz. Önce zihniyet olacak. Bir insanda önce deprem zihniyeti olacak. Depreme göre bir zihniyet geliştirmemiz lazım bizim. Biz zihniyet geliştirmeden uygulamaya başlayalım diyoruz. Öyle bir zihniyet yok ya daha insanımızda. Yok. Yani şeylerde de yok. Deprem bilimcilerde de yok. Kimisi geçti diyor, 100 sene rahat rahat girin diyor. O rahatlatıyor milleti. Çok hoşuna da gidiyor.
Geçmedi diyeni de hocam görüyoruz, internette karşıma da çıktı benim. Geçmedi, daha yeni başladı diyenin de meşhurlardan bir bakıyorsun inşaat reklamında görüntüsü var. Şimdi o da o yüzden mi bunu söylüyor yani? Ya halkı düşündüğü için bir fayda için değil, sorulan soru da halk için bir fayda içermiyor. Programcı program dolduruyor. Oraya çıkan kendini gösteriyor, reklam yapıyor.
Ya Ali Bey, deprem bilimci olmaya gerek yok.